Christmas Market'te de çok güzel hediyelik eşyalar ya da çok güzel içeceklerin olduğu bölümler yer alıyor. Her tarafını bu şekilde gördüğünüz gibi saray ve, e, çok değerli olan binalardan yer alıyor. Hemen bu binanın arka tarafında parlamento binası var. E, biraz daha ileride bu tarafta Schönbrunn Sarayı var. Diğer kısımda arka tarafta, e, Kar-, Karlsplatz meydanı var. Ve orada da Christmas Market aynı şekilde son hızıyla devam ediyor. Bugün hafta sonu olması sebebiyle çok kalabalık ve gördüğünüz gibi her yerden hem turistler hem insanlar akın ediyor diyebilirim. Bu tarafa geçtiğimizde burada da gene Christmas Market'teki, e, alanları görebiliyoruz. Burada geleneksel içeceklerini görebilirsiniz. Bu bölümde de çocuklar için gördüğünüz gibi kitaplar var, hediyelik eşyalar var. Çeşit çeşit bölümlere ayrılıyor aslında. Gezmesi çok keyifli ve eğlenceli. Bu dönemde, eee, kışlık kıyafetler ve yılbaşına özgü çoraplar çok dikkat çekiyor. Gördüğünüz gibi şapkalar var. Her bölüm çok yoğun bir şekilde insanlar tarafından tercih ediliyor. En güzeli de bu tarihi dokuların yanındayken, eee, bu tarz etkinliklere katılıyor olabilmek çok keyifli.